Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Bulutlar sana mı ağlıyor anne? Neden gündüzlerim böyle karanlık? İçime hüzünler yağıyor anne. Kaç bayram geçti, öpemedim elini. Sevdiğin çiçekleri getiremedim. Kurudu menekşelerin, büyütemedim anne. Büyütemedim hasretinden gayrı hiçbir sancıyı. Acıyı dindiremedim anne. Ateşi söndüremedim. Bu bayramda gelemedim. Bu bayramda gelemedim. Öpemedim elini. Oysa, oysa ellerin her şeyimdi. Ekmeğimdi ellerin. Bilsen nasıl özledim. Hüzün rengi gözlerini. Seni özledim anne. Sesini, nefesini. Sabahları reçel sürmeni ekmeğime, çayımı demlemeni, üşüdün mü, hasta mısın demeni özledim anne. Pencerede beklemeni, coşku dolu bir bayram sabahı, gülerek kapıyı açmanı, sarıp sarmalamanı özledim anne. Kızmaların ardından bağışlayan yanlarını, affetmeni özledim anne. Affet beni, bu bayramda gelemedim. Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Şimdi, şimdi senden çok uzaktayım. Gözyaşlarım söndürmüyor hasretini. Yanmaktayım anne, kanamaktayım. Dört yanım karanlık, dört yanım duvar. Sonradan kormuş ayrılık, yeni anlamaktayım. Bu bayramda gelemedim anne. Çok uzaktayım, çok uzaktayım. Bu bayramda gelemedim, öpemedim elini. Yüzüne yüz süremedim. Ciğerler dolusu kokunu çekemedim içime. Sensizlik türküsü dolandı dilime. Söyleyemedim anne, söyleyemedim. Anam, anam, anam diyemedim. Ah anne ah. Öyle özledim ki seni. Sızlar burnumun direği. Bilemezsin, bilemezsin anne, göremezsin. Anasızlık en büyük yalnızlıkmış. Soğuk duvarlar ardında ağlamalarımsın. Dert ortağımsın yanımda olmasan da. Bitmeyen bir hasret, dinmeyen bir sızısın içimde. Bilsen nasıl özledim.
Hasta yatağımda sıcak çorbanı özledim anne. Başucumda ilaç olmanı, ateşime bakmanı özledim. Battaniyelere sarmanı, her şey bir tarafa, dualarını özledim anne. Dualarını. Sen anasın. Şimdi, şimdi ağlarsın. Beni de anlarsın. Hakkını helal et. Bu bayram da gelemedim. Bu bayram da gelemedim anne.